Merhaba, yine gece saatlerinde bir video ile karşınızdayım. Yine her zamanki gibi aşırı derecede önemli gördüğüm bir konuyu sizlerle paylaşacağım. Gerçekten araştırırken uzun süre üzerinde vakit harcadım. Çünkü işlevselliğin ne olduğunu, neye yaradıklarını fark ediyordum fakat bunun neden yapıldığını tam olarak kestiremiyordum. Birazcık sessiz konuşuyorum çünkü gördüğünüz üzere gece saat şu an 01:31'i gösteriyor. Bu videoda Hashable, Equatable ve Comparable protokollerinden bahsedeceğim. Nedir bu protokoller? Ne işe yararlar? Bunlardan bahsedeceğim. Bunlarla alakalı örnekler çözeceğiz. Sizlere bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi konuyla alakalı bazı notlar aldım. Şöyle göstereyim. Yazımın kusuruna bakmayın. Bu notları da Indian arkadaşın YouTube kanalından buldum. Aslında bu videonun örneklerini Türkçe'ye çevirmek gibi bir şey olacak. Sizlere de tavsiye ediyorum. Eğer İngilizceden anlıyorsanız o videoyu da izleyebilirsiniz. Gerçekten yararlı oldu benim adıma. Lafı her zamanki gibi çok fazla uzattık. Lafı daha da fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bir class yazalım. Students adında. Şu anda video editlerken sizlerle konuşuyorum. Bir düzeltme yapmak istiyorum. Burada örnek üzerinden sadece class'larla Hashable, Comparable ve Equatable protokollerini kullandık. Fakat bu protokoller sadece class'lara özgü değil. Aynı şekilde birebir struct'larda da bu protokolleri kullanabiliriz. Şimdi videoya geri dönelim tekrardan. Öğrenciler adında bir class olsun. Var name string boş olsun şimdilik. Var id int olsun. Bunları bir initleyelim. Name string id int self dot. Şimdi iki tane instance oluşturalım. Gördüğünüz gibi students'ımı ismim Ahmet olsun, ID'm lise sondaki numaram olsun 123. Var s2 diyelim. Student name Ali olsun. Bunun da ilkokuldaki numaram olsun 1059 diyelim. Şimdi ben bu S1 ve S2 değerlerini kıyaslamak istiyorum. S1 ifadesi S2 ifadesine eşittir dedim mesela. Runladığımda olmuyor. Gördüğünüz gibi burada karşımıza bir hata çıkıyor. Diyor ki binary operator eşit eşit cannot be applied to students operands. Neden diyor bunu? Çünkü bizim burada oluşturmuş olduğumuz student class'ı equatable protokolünü, yani eşitlenebilir karşılaştırma protokolünü karşılamıyor. Şimdi buna bir equatable ekleyelim. Gördüğünüz gibi burada bir hata daha veriyor. Type student does not conform to protocol equatable diyor. Şöyle bir girelim bakalım. Nedir bu equatable protokolü?
Jump to definition diyelim. Definition'a baktığımızda gördüğünüz gibi burada bir örnek vermiş. Demiş ki number, street, unit diye bunları initledik ve sonrasında bunu Equatable protokolünde şu şekilde kullandık demiş. Bu LHS, RHS ifadeleri ve bu bir bool döndüren bir fonksiyon demiş. Şimdi biz bunu kendi kodumuzda do you want to add protocol stubs dedi. Bu protokolün gerekli fonksiyonlarını, stubs'ını ekledik. Bunu initializing'in altında kullanırsak çok daha iyi olacak. Şu şekilde kullandık. Bu LHS nedir? RHS nedir? LHS left hand side anlamına gelmektedir. Yani sol taraftaki koşul. RHS ise right hand side, sağ taraftaki koşul şeklinde gelmektedir. Yani biz burada LHS ve RHS'in birbirine eşit olup olmadığını kontrol edeceğimizden dolayı hatta bu fonksiyon içine şunu yazabiliriz. LHS nokta name eşit eşit RHS nokta name ve LHS nokta ID eşit eşit RHS nokta ID dedik. Bu bool bir ifade döndürdüğünden dolayı başına da return'ümüzü yazalım. Else durumunda print S1 ifadesi S2 ifadesine eşit değildir diye yazalım. Bu şekilde runladığımızda gördüğünüz gibi S1 ifadesi S2 ifadesine eşit değildir diye bunu kullanabileceğiz. Şu anda biz iki oluşturduğumuz object'i, yani instance'ı kıyaslayabilir duruma geliyoruz. Equatable protokolü sayesinde. Protokol deyip duruyorum. Protokolü. Yani gerçekten protokol demek bu kadar zor olmasa gerek. Tamam. Şimdi mesela else if S1 büyüktür S2 ise gördüğünüz gibi binary operator büyüktür cannot be applied to students operands diyor. Bunu neden diyor? Çünkü biz Equatable operatöründe sadece eşittir ve eşit değildir ifadelerini check edebiliyoruz. Sadece bunları kullanabiliyoruz. Peki biz bu durumda büyüktür, küçüktür, küçük eşittir gibi ifadeleri kullanmak için hangi protokole ihtiyacımız var diye soracak olursanız protokolümüzün adı Comparable, yani kıyaslanabilir olacak. Comparable protokolünde yine tıpkı burada static func, LHS, RHS gibi bazı jump to definition yapalım bir bakalım. Bazı ifadeler gerekiyor. Kullanmamız gereken bazı fonksiyonlar var. Küçüktür, küçük eşittir, büyük eşittir ve büyüktür gibi fonksiyonlar var. Fakat biz bir Comparable protokolünü kullanmak için yapmamız gereken şey hepsini teker teker bu fonksiyonları importlamak değil, bir tanesini importlamak yeterli oluyor. Örneğin şöyle gösterelim. Type student does not conform to protocol comparable. Do you want to add protocol stubs fix'e tıkladığımızda gördüğünüz gibi bunu da tekrar initializing'in altına alalım. Herhangi bir karışıklığa mahal vermesin. Return lhs nokta name küçüktür rhs nokta name, lhs nokta id küçüktür rhs nokta id diyerek kıyaslamak istediğimiz property'leri burada returnluyoruz. Eğer bu iki koşul sağlıyorsa true, Sağlamıyorsa false döndür diyoruz. Şöyle yapalım. Örneğin bunu da Ahmet yapalım. S1 S2 ifadesi birbirine eşit değilse else if S1 büyük müdür S2'den, else if S1 küçüktür S2 dedim. Küçüktür. Hatta bunları büyük eşittir yapayım. Bunu küçük eşittir yapayım. Else print bulunamadı dedim. Ve runladığımda nereye giriyor bakalım. S1 S2'den büyüktür diyor. Gördüğünüz gibi ID'leri ve name instance'larını birbirine eşitlediğimizde S1 ifadesi S2 ifadesine eşittir diyor. Yani gördüğünüz gibi Comparable protokolünde sadece küçüktür fonksiyonunu buraya implement ederek aynı zamanda şu ifadeleri de kullanabildik. Not equals yani eşit değildir, eşit eşit, büyüktür. Aynı zamanda büyük eşittir ifadelerini bu şekilde kullanabildik. Şunu da düşünelim. Equatable bir küme ise Comparable'da definition'a atladığımızda göreceğiniz üzere Equatable protokolünü içerisinde barındıran yeni bir protokol olduğundan dolayı Equatable'ın içindeki bütün özellikleri barındıran bir üst küme olarak düşünülebilir Comparable. Bu yüzden bu binary operatörlerin hepsini kullanabilir hale geldik. Peki gelelim son ve en önemli protokollerimizden birine, Hashable'a. Hemen şu protokolü sileyim. Hashable protokolü de Equatable protokolünü miras alan bir protokoldür. Aynı şekilde bu da Equatable'ın barındırmış olduğu bütün özellikleri içerisinde barındırır bu manada. Bahsetmiş olduğumuz bu oluşturulan instance'ların bir int değer içerisinde tutulmasını sağlar. Bu da iki değerin birbirine eşit olup olmadığını kıyaslamada bize yardımcı olan değerlerdir. 12-13 basamaklı olabilir, eksi değerler olabilir. Bunlar ilk bakıldığında bir anlam ifade etmeyebilir fakat bir anlam ifade etmesine de aslında gerek yok. Sadece bizim burada dikkat etmemiz gereken şey iki ifadenin birbirine eşit olup olmamasıdır. Örnekle çözelim. Öncelikle şu küçüktür ifadesini, comparable'dan kalma olan ifadeyi sildik. Eşit eşit equatable'ın bir altı olduğundan mütevellit bu eşit eşit ifadesi kalabilir. Hatta kalmalıdır da. Burada bizim Hashable'da özel bir durumumuz var. Gördüğünüz gibi şu fonksiyon ile biz Hashable'da kıyaslamak istediğimiz değerleri, instance'ları, objeleri buraya çağırmaktayız. Hasher.combine, yani bu parametre, hasher parametremizin combine metodunu tekrar çağırmasıyla oluşturmuş olduğumuz bir durum. Değerleri karşılaştırmak istediğimiz parametreleri ve instance'ları çağırmaktayız. Hasher fonksiyonumuzu barındırmıyor. Şimdi bu fonksiyon boşken s1.hashValue, s2.hashValue diye yazalım. Hatta bunun da adı Ali olsun.
İki ifade birbirine eşit olmasın. Bu anlamda bunu kullanıyorum. Bu anlamda bu önemli. İki ifadeyi printlediğimde gördüğünüz gibi birebir aynı hash value'ları veriyor. E peki bunun doğru olmaması gerekmiyor mu? Çünkü ben ikisi aynı hash value'ysa instance'ların eşit olduğunu söylemiştim. Aslında durum bundan biraz daha karmaşık. Çünkü iki instance veya objenin birebir aynı olduğu durumlarda evet, hash value'larımız eşit oluyor. Fakat bu hash value'larımızın eşit olması durumu objelerimizin birebir aynı olduğu anlamına gelmiyor. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bütün insanların aslında hayvanların alt kümesi olması, yani bütün insanların esasında bir hayvan olması, bütün hayvanların bir insan olduğu anlamına da gelmiyor. Yani bu anlamda düşünecek olursak S1'in hash value'su ve S2'nin hash value'sunun aynı olması S1'in objesindeki değerlerle S2'nin objesindeki değerlerin birebir aynı olduğu anlamına gelmiyor. Fakat dediğim gibi tersinden bakacak olursak olaya S1 ve S2'nin aynı olması, yani hayvanların bir alt kümesi olarak bulunan insanlar, evet, bunların hepsi birer hayvandır diyebiliyoruz. Yani bu durumda S1 ve S2 değerleri de tıpkı aynı şekilde eşit instance'lara, eşit değerlere sahiplerse hash value'ları da eşit olacaktır diyebiliyoruz. Peki burada neden bunlar birbirine eşit? Çünkü biz bu hash fonksiyonunda neyi kombinlemek, neyi kullanmak, neyi kıyaslamak istediğimizi belirtmedik. Tabi değerlerimiz var. Öncelikle parametremizi kullanıyoruz. Hasher nokta combine dediğimizde adds the given value of this hasher. Bu hasher verilen değerleri ekler, ana partları ekler diyor. Buna tıklıyoruz. Neyi kombinlemek istiyoruz? Öncelikle bizim name diye bir değişkenimiz var, değil mi? Name nokta neyi? Hash value'sunu. Hasher nokta combine id nokta hash value'sunu. Bunları hash edeceğiz ve sonrasında eşit olup olmadığını kombinleyeceğiz. Şimdi fonksiyon içerisine bunları çağırdıktan sonra tekrardan çalıştıralım kodumuzu. Bakıyoruz. Bu sefer gördüğünüz üzere değerler aynı değil. Peki şöyle bir deneme yapalım. İki değer de birbirinin aynı olsun. Ali dedim. ID'miz bunun da 1 olsun. Tekrar runladık. Gördüğünüz gibi iki objemizin de instance'ımızın da birebir aynı değerlere sahip olduğunu görmekteyiz burada. Tekrar notlarıma bakıyorum. Eksik bir şey aktarmakta unuttuğum, eksik kaldığım bir şey var mı yok mu diye. Sanırım yok. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoda Hashable, Comparable ve Equatable protokollerini öğretmeye ve öğrendiklerimi size aktarmaya çalıştım. Başlangıç ateşi olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kimlerin izlediğini bilmememe rağmen bir şeyler anlatabilme isteği beni daha çok çalışmak konusunda heveslendiriyor. Bana bu imkanı sağladığınız için bu sefer de ben size teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.